Değerli misafirlerim, hepinize Edincik'in kurtuluşuna katıldığınız için teşekkür ediyorum ve bayramınızı kutluyorum efendim. Sizler de sağ olun. Saygıdeğer komutanlarım, misafirlerim, eski belediye başkanlarım, sevgili Edincikler, hanımlar, beyler, hepinizin güzel Kurtuluş Bayramımızı, Edincik Kurtuluş Bayramımızı kutluyorum efendim. Sizler de sağ olun. Hep annelerim diyorum zaten, sizler sahip çıkıyorsunuz bölgemize, mevlitimizde olsun, Kurtuluş Bayramımızda olsun. Bunun için beni onurlandırıyorsunuz. Hepinize hoş geldin diyorum. Hepinizin Kurtuluş Bayramı kutlu olsun diyorum. Evet, saygıdeğer öğretmenlerim, sizler de hoş geldiniz. Sizlere iyi eğitim görevleri diliyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Bize, çocuklarımıza en güzel şekilde eğiteceksiniz. Ve saygıdeğer Edincikler, hepinizin Kurtuluş Bayramı kutlu olsun efendim. Onun savaş tekniğini açan ve bizi onurlandırdığınız için Sayın Turgutlu Mehteran takımı hoş geldiniz. Sizlerin de ülke Kurtuluş Bayramımız hepimizin kutlu olsun efendim. Bu son bayramımızda hepinizin Kurtuluş Bayramı kutlu olsun efendim. Sizler de sağ olun. Evet, yine öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, evlatlarımız, bizim gurur kaynağımız. Hepinizin Kurtuluş Bayramı kutlu olsun. Sizlere, çünkü Kurtuluş Bayramı'nda her türlü on beşinden, otuzundan, altmışına kadar bir sürü vatandaşın katıldığı bir Kurtuluş Bayramı. Gidenlerin gelmediği bir Kurtuluş Bayramı. O bakımdan hepinizin Kurtuluş Bayramı kutlu olsun avcılar. Sevgili abilerim, büyüklerim, Kurtuluş Bayramı hepinizin kutlu olsun. Allah uzun ömürler versin efendim. Sağ olun. Saygıdeğer Havuz Komutanım, Vekilim, saygıdeğer Garnizon Komutanım, saygıdeğer Parti, AK Parti İlçe Başkanım, saygıdeğer Demokrat Parti İlçe Başkanım, saygıdeğer C H P ilçe başkanım, saygıdeğer <clears throat> okul müdürlerim, beni her zaman yanımda olan saygıdeğer meclis üyelerim, saygıdeğer vatandaşlarım, misafirlerim, kooperatif başkanım, tarımsal yeni kurduğumuz Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanım, tüm misafirlerim, hepiniz Edincik'imizin doksan birinci Kurtuluş Bayramı'na hoş geldiniz diyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizi saygıyla, minnetle, rahmetle anıyorum. on sekiz Eylül Kurtuluş Bayramımızı tebrik ediyorum. Aziz hemşehrilerim, anma ve kutlama merasimleri bir, bir yanıyla geçmişi hatırlamaya, bir yanıyla da geleceğe ışık tutacak vesilelerdir. doksan bir yıl önceki duruşumuzu bugüne ve geleceğe taşımamız lazım. Bağımsızlığımızı sürdürmek, başı dik insanlar olarak huzur içinde yaşamak, atalarımızın, ecdadımızın kırk bir yıl önce sergilediği kahramanlığa sahiplenmekle mümkündür. Şanlı bayrağımızın yurdumuzun üzerinde ebediyen dalgalanması, Kurtuluş Savaşı'nda, Savaşımızdaki ruh ve inancın muhafazasına bağlıdır. on sekiz Eylül Edincik'in düğünüdür, bayramıdır. Bu bayram dirilişin bayramıdır. Bugün bu cennet vatanı bize emanet eden ecdadımızı minnetle, şükranla anma günüdür. Bugün geçmişle geleceğin buluşma ve tanışma günüdür. İnsan hafızasıyla insandır. Tarih bir milleti dirilten en önemli ilham kaynağıdır. Tarihini bilmeyenlerin ne yazık ki coğrafyalarında başkaları çizer. Birimiz diğerimizi dışlamadan, birimizin inancını, kültürünü, değer yargısını yok etmeden, sevgi, saygı, hoşgörü içinde tarihimizi birlikte yazdık. Coğrafyamızda birlikte çizdik. Bu değerler bir et ve tırnak, taş ve toprak gibi beraber yaşadık.
Bu millet geçmişte olduğu gibi bundan sonra da acılarını, zor zamanlarını paylaşarak özgür, mutlu ve müreffeh bir kader bilincinde yaşayacaktır. Bayrak, bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak uğrunda ölen varsa vatandır. Bu duygu ve düşüncelerimle hemşerilerimin bayramını kutlar, saygı ve sevgilerini sunarım. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Sağ olun, var olun.
Sana bir çift sözüm var da vay aman, şimdi değil birazdan da vay aman. Sana bir çift sözüm var da vay aman, şimdi değil.